Atlantis binlerce yıldır insanlığı büyüleyen efsanevi kayıp şehir. İlk kez antik Yunan filozofu Platon'un yazılarında karşımıza çıktı. Ona göre Atlantis gelişmiş bir uygarlıktı ve bir gün dev dalgalarla okyanusun derinliklerine gömüldü. Peki bu gerçekten yaşandı mı yoksa sadece bir hikaye mi? Bazı bilim insanları Atlantis'in aslında gerçek bir şehir olabileceğini düşünüyor. Örneğin Santorini adasında milattan önce bin altı yüzlerde yaşanan büyük yanardağ patlaması koca bir uygarlığı yok etmişti. Bu felaketin Atlantis efsanesine ilham verdiği söyleniyor. Diğer bir görüşe göre ise Platon, Atlantis'i sadece hayali bir örnek olarak yazdı. Yani gelişmiş bir medeniyetin kibir yüzünden nasıl yok olabileceğini göstermek istedi. Sonuçta Atlantis, ister gerçek ister hayal olsun, hala insanların hayal gücünü en çok besleyen efsanelerden biri. Sence Atlantis gerçekten var mıydı? Yoksa sadece Platon'un kurgusu muydu?